Muhammed.
Bütün muçtehitlerimize, alimlerimize, bütün Ali dostlarına, Ehl-i Beyt aşıklarına ve özellikle siz saygıdeğer, çok muhterem Frankfurt Ehl-i Beyt aşıkları, hanım bacılarımıza, sizlere tebrik arz ediyorum. İnşallah ve inşallah bugün vesile olsun, bugünün sahibi olan Ağa İmam-ı Zaman'ın zuhuruna inşallah.
Amin.
Elhamdülillahillezî cealana minel mutemessikîne be velayeti Aliyyin ve ebnâeh. Allah'ım hamdü sanalar olsun. Bana ki bizi karar verdin. Ali İbni Ebi Talib'in ve evlad Ali'nin velayetine sımsıkı sarılmayı ve bundan dolayı biz sana hamdü sana ediyoruz, şükürler ediyoruz. Ne kadar şükretsek azdır. Çünkü biz bu velayetle, biz Ali ile şereflendik. Ali ile haysiyet bulduk. Ali ile onur bulduk. Ali ile azizlendik. Genç kardeşim, Gadir-i Hum olayının ki bugünkü özelliği elə o idi ki, o genç kardeşimiz aktardılar. Biz neyin programındayız? Bu program bize ne kazandırar? Bu gecenin bizim hayatımızda önem ve etkisi ne olması gerekiyor? Biz Şia ve Şia'nın özelliği nedir? Öğle cuma namazında burada olanlar vardı, olmayanlar şu hadisi kudsu arz ettim. Kâlallahu Tebâreke ve Teâlâ İzzeti ve celali lev ictema'an nâse kullaha be velayeti Ali ibn Ebi Talib ma halaktun nar. Cebrail Aleyhisselam'ı Resul-i Kibriya'ya gönderiyor ve Resul-i Kibriya sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme arz ediyor: Ya Resulallah, Allah şöyle buyuruyor. Eğer bütün insanlar Ali ibn Ebi Talib'in velayetinin etrafında birikip toplanıp ona inansaydılar, kabul etseydiler, İzzetime ve celalıma andolsun ben cehennem ateşini asla ve asla yaratmayacaktım. Cehennem ateşinin, cehennem denilen mekanın yaratılışının özü ve felsefesi burada bir özelliği ortaya koyuyor. Yani Ali ibn Ebi Talib'in velayetini kabul edene cehennem ateşi haramdır. O vücut Ehl-i Beyt ismet ve taharetin nuruyla yaratılmış. Nur cehennem ateşine girmesi yasaktır. O nur bende nedir? Ne kadar var? İmam-ı Cafer-i Sadık Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Allah-u Tebareke ve Teala Hazreti Adem'e ruhla beraber mutlak nurunu tecelli ettirdi. Ve bizi Hazreti Adem'in sağ tarafındaki nurdan yarattı. Ve bizim şialarımızı da bizden artı kalan nurdan yarattı. Dolayısıyla velayet-i Ali ibn Ebi Talib'e inanmak, cehennem ateşinin, Allah'ın kahrının ona haram oluşu demektir. Ve bugün o gündür. Bu velayeti kabul etmek. Hangi velayet? Velayet-i mutlak, kayıtsız şartsız Allah'ın kendisine mahsus olan velayet.
Ve bu velayeti Hazreti İbrahim Nebiyyine aleyhissalatu vesselama Allah-u Tebareke ve Teala dört tane makamdan sonra bahşettiğinde, onurlandırdığında, yücelttiğinde bu makamla, birisi Risalet makamıydı, birisi Habibullah makamıydı, birisi nübüvvet makamıydı, birisi hilafet makamıydı, Halifetullah. Ve Hazreti İbrahim bütün o sıkıntı, problem, acılar, her şeyi çektikten sonra buyurdu: Cealnâke lennâse imamen. Biz seni insanlara imam olarak karar kıldık. Hazreti İbrahim ve kal min zurriyeti. Allah'ım benim de zürriyetime de bu makamı ver. Cevap verir Allah-u Tebareke ve Teala. Ve kal la ahdez zalimin. Asla ve asla zalimler bu ahdin içerisine giremezler. Nedir zalim? Kimdir zalim? En büyük zulüm zalim insanın kendisi kendisinedir. Dua-i Kumeyl'e katılanlar bilirler. İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek cümlesinde zelemtu nefsi. Allah'ım ben kendi nefsime zulmettim. En büyük zalim kendisine zulmedendir. Aklını kullanamayan, aklını geliştiremeyen, aklıyla tevhidi, yaratıcıyı bulamayan, tanımayan insan en büyük zulümkardır. Ve zalimin yeri de ateştir, kahrıdır. Allah-u Tebareke ve Teala'nın velayeti gönderişinin sebebi ve felsefesi nedir? Allah nübüvvet, risalet, peygamberlik ve Allah'ın sözünü ulaştıran, risalet yani ulaştıran elçi. Hilafet, halifetullah, Allah'ın yeryüzünde mutlak halifesi ve Habibullah, Allah'ın yeryüzünde mutlak sevdiği insan, sevgisini kazanan insan.
Bu insanoğlu bu dört tane makamdan kendisini ateşten kurtaramayacağını bilen Rabbul Alemin isteyir insanlara hem dünyada hem de ahirette saadet ve mutluluk bir hayatı sunsun. Ve bu mutluluk hayatı velayetullah'tır. Velayetullah'ı Allah-u Tebareke ve Teala verende iki şey kullanılır. Ki o Gadir-i Hum'da ki kardeşimiz okudular. Allah-u Tebareke ve Teala İslam ümmetinin, İslam beldelerinin çeşitli yerlerinden toplayıp gelmeleri, toplanmaları ve o haccı yapmalarının felsefesinde velayet meselesi vardı. Ve bu velayet tecelli etmesi gerekiyordu. Kur'an-ı Kerim'de 28 tane peygamber vardır ismi ve bu 28 tane peygambere Allah velayet makamını vermiştir. Hazreti Yusuf Nebiyyina Aleyhisselatü Vesselam bu 5 tane, 4-5 tane makama sahip idi. Ama babası Hazreti Yakup geldiğinde, babasına doğru gitmediğinde ve babası bekleyip babası onun önünde eğildiği an Rabbul Alemin Hazreti Yusuf'un ellerinin içinden velayet nurunu aldı. O makamı Hazreti Yusuf'tan aldı. Yani ahde zalimin, zalimler bu ahde giremezler. Hazreti Yusuf günah işlemedi. Ufak bir hata da değildi çünkü peygamber idi. Ama bir anlık duraklaması o nurun, o makamın ondan alınmasına sebep oldu. Herkes bekliyor ki peygamber Mekke-i Mükerreme'de bir hafta, 10 gün, bir ay amellerden sonra kalsın. Herkes kendi derdini desin, kendi şeylerini anlatsın, sorunlarını anlatsın, sorularına cevap bulsunlar. Amellerin üçüncü günü ki bitti, Allah emretti, çık doğru Medine'ye doğru. Ve o 120 bin hacı hepsini bir araya topluyor. Bir araya toplarken niye bir araya? Allah Tebareke ve Teala'nın o hac mevsimindeki o 120 bin kişinin bir özelliği var idi. Çok bir